Merhaba, ben Doktor Ezgi Özsöz Kolsuz, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Perinatoloji Bilim Dalı Yan Dal Asistanıyım. Sevgili anne adayları, size doğum sonrası süreçten, bu doğum sonrasında sizi bekleyen normal ve anormal durumlardan bahsedeceğim. Postpartum periyot yani lohusalık dediğimiz dönem bebeğin doğumu ile başlayan ve altı sekiz haftaya kadar devam ettiği düşünülen bir dönemdir. Annenin metabolik, fizyolojik, anatomik ve psikolojik olarak doğum öncesi dönemine döndüğü değişiklikleri içeren bir süreçtir. Peki doğum sonrası sizi neler bekliyor? Öncelikle size doğum sonrası kanlı vajinal akıntı yani löşiden bahsetmek istiyorum. Löşi ilk üç dört gün ağırdır, kırmızıdır. Sonraki süreçte yavaş yavaş sulu kıvama gelir, rengi pembemsi kahverengiye döner. Sonraki on on ikinci günde sarımsı ve beyaza dönmesini bekleriz. Doğumdan yaklaşık dört hafta sonra da bu akıntıların kesilmesini bekleriz. Löşi içeriği nedeniyle enfeksiyona çok müsaittir. Bu yüzden e, bu dönemde genital hijyene çok dikkat edilmesi gerekir. Rahimdeki değişiklikler nedir doğum sonrası? Doğumda bebeğin eşinin yani plasentanın ayrılmasından sonra açıkta olan damar uçları kapanır ve kanama azalır. Rahmin içini döşeyen endometrium dediğimiz hücre tabakasının normale dönmesi üç haftayı bulabilir. İyileşmenin tam olamadığı durumlarda devam eden kanamalar söz konusu olabilir. Uterin involüsyon yani doğumdan sonra gebelik öncesi durumuna dönmesi nasıldır? Gebelik süresince rahim ağırlık olarak yaklaşık yirmi kat büyür. Ancak doğumdan sonra hızla küçülmeye başlar. Bebek doğduktan hemen sonra yaklaşık yirminci gebelik haftası boyutuna yani göbek deliği hizasına iner. Bu evrede yaklaşık bir kilogram kadardır. Birinci haftanın sonunda on ikinci gebelik haftası büyüklüğüne ve altıncı haftanın sonunda da gebelik öncesi büyüklüğüne erişir. Doğumdan hemen sonra rahim kasılmalarının gücü doğum sırasındaki güçlerden çok daha fazladır. Bunlara after pains yani takip eden ağrılar adı verilir. Bu ağrılar iki üç gün kadar devam edebilir. Önceden doğum yapmış multipar kadınlarda daha fazla hissedilebilir. İlk on iki saatte sıklıkları daha fazla olup zaman içinde sıklığı ve şiddeti giderek azalır. Özellikle lohusanın bebeğini emzirmesi sırasında beyinden salgılanan oksitosin hormonuna bağlı olarak rahim kasılması sonucu karın ağrıları hissedilebilir. Bunlar normaldir. Doğum sonrası serviks yani rahim ağzı, vajina ve diğer organlardaki değişimlerden bahsedeceğim. Doğum esnasında on santimetreye kadar açılan, tamamen incelip neredeyse kağıt gibi olan serviks yani rahim ağzı açıklığı bir hafta sonunda yaklaşık bir santimetreye iner. Rahim ağzının tamamen iyileşmesi yine altı haftalık bir zaman alır. Doğum sırasında fazla zorlanan ve esneyen vajina dokusu yavaş yavaş iyileşmeye başlar ve üç hafta bitiminde son halini alır. Fakat doğum yapmadan önceki gerginliğine gelemez.
Bunun için Kegel egzersizleri yapmaya çalışabilir, bu kasların güçlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Doğumdan hemen bir gün sonra bu egzersizlere başlayabilirsiniz. Gebelik boyunca genişleyen ve esneyen karın kasları altı hafta sonra toparlanır ve bu dönemden sonra buna yönelik egzersiz yapabilirsiniz. Bunlar bizim beklediğimiz olması gereken normal değişikliklerdir. Tabii ki her doğum bazı riskler taşır. Doğumdan sonra ciddi ve ani problemler görülebilir. Bu yüzden lohusa en az yirmi dört saat gözlem altında tutulmalıdır. Sık aralıklarla tansiyon ölçümleri, kanama kontrolü yapılmalıdır. Doğum sonrası erken dönemde ilk saatlerde lohusalığın en önemli komplikasyonu, bizim de en korktuğumuz durum kanamadır. Normal vajinal doğumdan sonra yarım litreden fazla, sezaryen doğum sonrası bir litreden fazla olması, kanama olması anormaldir. En önemli ve ciddi nedeni atonidir. Atoni, doğumdan sonra rahmin yeterince kasılmaması, dolayısıyla açıkta olan damarların ka- kapanmayıp kanamaya devam etmesi demektir. Bu durum son derece acil ve hayatı tehdit eden bir durum olabilir. Çok kısa zamanda aşırı miktarda kanayabilir. Bu yüzden uygun ortamlarda yapılmayan doğumlarda atoni gelişirse ve acil ameliyat ve medikal tedavi şartları yoksa anne bu fazla kanama yüzünden kaybedilebilir. Bu nedenle evde yapılan doğumlar son derece tehlikelidir. Tedavide önce elle rahime karın üstünden ve vajenden masaj yapılır ve damar yolu ya da ağızdan rahim kasılmasını sağlayan ilaçlar verilir. Eğer tedavi sonuç vermez ise rahme konulabilen balon ile damarlara bası yapılması ya da kanamayı durdurmak için karın içinde rahme giden damarların bağlanması, hatta rahmin alınmasına kadar ciddileşebilen acil bir operasyon gerekebilir. Yine korktuğumuz diğer önemli bir problem, komplikasyon enfeksiyonlardır. En sık görülen enfeksiyon rahim içinin iltihaplanmasıdır. Endometrit dediğimiz bu durum genelde üçüncü gün ortaya çıkar ve ateş kırk dereceye kadar yükselebilir. Löşi oldukça kötü kokuludur. Karın ağrısı ve hassasiyet mevcuttur. Olay karın boşluğuna kadar yayılabilir, yani peritonit denen tabloya sebep olabilir. Yine enfeksiyonun kan yolu ile yayılması söz konusu olursa bu durum hayatı tehdit edebilir. Peki bu enfeksiyondan korunmak için ne yapmalı? Perine nedir ve doğum sonrası özen göstereceğimiz perine bakımı nasıl olmalıdır? Perine bölgesi vajina girişi ile makat arasında kalan bölgedir. Doğum esnasında ve doğumdan sonra hijyenini sağlamak son derece önemlidir. Normal doğum esnasında bu bölgede yırtıklar oluşabilir ya da biz hekimler tarafından kontrollü olarak epizyotomi dediğimiz kesi yapılabilir. Doğum sonrası epizyotomi alanının daha kolay iyileşmesi ve enfeksiyon kapmaması için yaklaşık üç hafta kadar perine bakımına özellikle hassasiyet gösterilmelidir.
Bölgeyi temizlemek için sadece temiz su yeterli olmakla beraber antiseptik maddeler içeren solüsyonlar kullanabilirsiniz. Doğumdan sonra ağrı ve kanamayı, perine bölgesindeki ödemi ya da küçük hematomları azaltmak için perine bölgesine buz uygulaması doktorunuz tarafından önerilebilir. Eğer kanamanızın miktarı fazlalaşıyorsa, örneğin iki saatte bir petten fazla kirletiyorsanız, kanamanızın rengi kırmızıya dönük olursa, kötü bir koku belirirse, ateşiniz yükselir ya da karında şiddetli ağrı ortaya çıkarsa hemen bir sağlık kurumuna başvurmanız gerekir. Normal doğum yapan bir anne kendini iyi hissettiğinde banyo yapabilir. Ayakta duş tercih edilmelidir. Lohusalıkta ve diğer zamanlarda vajinal duş yani hazne yıkama hiçbir zaman yapılmamalıdır. Perine bölgenizi mümkün olduğunca kuru tutmaya özen göstermeli, hijyenik pedlerinizi sık sık değiştirmelisiniz. Tuvalet sonrası en az iki dakika temiz su ile temizlik yapmalı ve bu esnada temizliği önden arkaya doğru yapmaya dikkat etmelisiniz. Tuvaletlerinizde bu bölgenin gayta ile bulaşını mutlaka önlemelisiniz. Sezaryen ile doğum yaptıysanız taburculuk sonrası evde duş aldıktan sonra kesi yerinizi mutlaka temiz bir havlu ile kurulayın ve nemli kalmasına izin vermeyin. İç çamaşırının üst sınırının ise kesi yerinizden daha yukarıda kalmasına özen göstermelisiniz. Ağrı için doktorunuzun yazdığı ağrı kesici ilaçları kullanabilirsiniz. Kabızlık ya da hemoroid gibi problemleriniz varsa zorlanmayı önlemek için gayta yumuşatıcı ilaçlar kullanabilirsiniz. Ayrıca kabız kalmamanız için lifli gıdalardan, sebze, meyve ve tahıllı gıdalardan tüketebilirsiniz. Bol su içip aktif olmaya çalışmak da kabızlığa iyi gelecektir. Doğum sonrası cinsellikten bahsedecek olursak, cinsel aktiviteye annenin perinesinin normale döndüğü, kanamasının sona erdiği altıncı haftaya kadar başlanılmamalıdır. Çoğu annede yorgunluk, halsizlik, uykusuzluk, cinsel birleşmede veya sonrasında ağrı hissedilmesi ve korkuya bağlı olarak cinsel istek azalabilir. Doğum sonrası kontrasepsiyon yani korunma yöntemleri neler olabilir? İster sezaryen, ister normal doğum olsun, doğumlardan sonra vücudun toparlanması için genel olarak en az bir yıl süreyle yeni bir gebelik önerilmemektedir. Emzirmeyenlerde üç hafta, aktif emzirenlerde ise üç aydan sonra korunma olmadığı durumlarda gebelik olasılığı vardır, yüksektir. Emzirme doğum sonrası üç aya kadar tam koruyucu olmakla birlikte bu süre sonunda koruyuculuğu giderek azalır. Doğum sonrası korunma yöntemleri için en uygun yöntemler rahim içi araç, spiral, prezervatif ve progesteron içeren iğne veya haplardır. Spiral doğumdan hemen sonra veya daha ideal olarak kırk günün sonunda takılabilir. Takılacağı zaman adetli olmak gerekmez. Progestinlerin anne sütüne herhangi bir zararı olmazken östrojenler anne sütüne etki edebilir. Bu yüzden emzirme döneminde kombine doğum kontrol haplarının önerilmemektedir. Doğum sonrası artık kesinlikle yeni bir çocuk istemeyen ve otuz yaşın üzerindeki kişilerde tüplerin bağlanması yani tubal ligasyon dediğimiz ameliyat yapılabilir. Tüplerin bağlanması normal doğumdan sonra ilk beş gün içerisinde ya da kırkıncı günden sonra Aile planlaması kliniklerinde laparoskopi veya mini laparotomi denilen küçük bir kesi yardımıyla yapılabilir. Tüp ligasyonu işlemi sezaryen olan gebelerde ailelerin önceden işlem için rızalarını belirten imza vermeleri durumunda ameliyat sırasında da yapılabilir. Son olarak doğum sonrası ruhsal durumdaki değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Kadının sağlıklı bir anne olması, normal hayatına dönüşünü sağlayabilmesi, anne bebek bağlanması ve bebek bakımının öğrenilmesi için psikolojik yönden hassas olduğu bu dönemde izlenmesi ve değerlendirilmesi gerekir. Dünyaya bir bebek getirmek, vücudunuzda yaptığı değişiklikler kadar ruhsal durumunuzda da değişiklikler yapacaktır. Daha hassas olma, çabuk üzülme, sıkıntılı olma, duygusal durumda dalgalanmalar gibi problemler yaygın olarak görülür. Çoğu yeni annede postpartum blues, yani lohusalık hüznü de denen hafif bir depresyon durumu gelişebilir. Genelde on gün içerisinde geçmesi gerekir. Eğer uzun sürer ve ağırlaşırsa doktorunuzla görüşmelisiniz çünkü bunun tedavisi önemlidir. Bakanlığımızın belirlediği rehberler doğum sonrası ilk yirmi dört saat hastanede üç kez ve sonrasında aile sağlığı merkezi ya da evde üç kez olmak üzere toplamda altı kez lohusa izleminin yapılmasını, normal doğum sonrası yirmi dört saat, sezaryen doğum sonrası kırk sekiz saat hastanede takip edilmesini ve her doğumun hastanede gerçekleştirilmesini önermektedir. Doğum sonrası kapsamlı, sürekli ve güvenilir bir takip yapılması anne ve bebek sağlığı için kritik öneme sahiptir. Lütfen sağlığınızı ihmal etmeyin.